Hanımlar beyler, ne oluyor lan? Dur lan. Heh. Hanımlar beyler, bir inceleme videosuna, bir ilk bakış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuz şöyle, ben çıkayım. My Museum Demo versiyon 1.06. Evet. Bunu da oynadım. Bu aslında nasıl bir oyun? Şöyle bir özetleyeyim. Renovation yaptığınız bir oyun. Mesela bu kamerayı alıyorsunuz, temizliyorsunuz, değiştiriyorsunuz, takıyorsunuz ve müze sahibisiniz siz burada. Dedenizden kalma bir müze, yanlış hatırlamıyorsam. Çok gereksiz bir kadın karakter göreceksiniz orada. Neden öyle bir kadın karakter var? Demek istediğimi anlayacaksınız. Çok fazla diyaloğa girişmeyeceğim. Tamamen oyunu göstereceğim. Oyunu göstermek istiyorum. Oyunda Car Mechanic Simulator mekanikleri barındırıyor. Nasıl oluyor? Car Mechanic Simulator'da vida söküp takıyorsunuz, onu takıyorsunuz, bir daha sonra geri bir sonraki parçaya tak, bir daha vidala falan. O tarz mevzular dönüyor ama çok güzel zaman geçirebilecek öğeler de barındırıyor. Şöyle new game yapıyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Ya kadın karakter bu. Bu niye böyle bir karakter var oğlum? Bak şimdi Find Museum diyor. Ben burada müzeyi görüyorum bu arada.
Hello, Grandpa? I cannot find the museum.
Bak. I cannot find the museum deyip müzenin önünden geçiyor burada mesela. Çok salak bir şey. Birazdan müzenin önünden geçecek.
Good morning, sir.
Bu da mesela neden böyle bir kadın karakter koymuşlar bu oyuna?
Who are you?
İlgi çeksin diye mi bilmiyorum.
Did you kidnap him?
Huh?
Give my grandpa.
Ama ben size özetleyeceğim.
Please stop your car. You have reached your destination.
O kadın bizim dedemizin sekreteri. Dedemiz de buranın eski sahibi gibi bir şey. RIP don't enter falan oğlum. Çok saçma değil mi ya? Bu nasıl bir oyun oğlum? Çok garip yapmışlar. Birazcık gaza gelmişler galiba. Biz de o müzeyi alıyoruz. Abi bu kadın niye var oğlum burada?
Grandpa?
Please.
Is that what and
Burada yine bas bas.
Then, we hope that Grandpa will remember where he hid the treasure.
Tamam.
My flesh and blood.
did you the what where?
The
Look around. I believe in you.
Tamam. Find the trash bag diyor. Clean up the trash rubbish rubbish rubbish. Tamam. Dur bakayım ne yapacağımızı unuttum ben bunda ya. Heh.
What should I do with this bag? Where
Geç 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 geç.
In the tools for dummies.
Abi çok gereksiz diyaloglar olmuş bu arada.
Did you mean this hammer?
Ben hiç sevmedim. Buraya bir
Marvelous. Congratulations. You have found the workshop.
teşekkür ediyorum abla.
You will find the trash containers in the backyard.
Tamam, şöyle yapacağız. Bak şimdi. Burada trash container var. Böyle yanlış hatırlamıyorsam şunu mesela alıyorsun. Bunu fırlatmak yok mesela, o yüzücü otomatik olarak koyuyor.
You're getting good at this.
Bunların
Take out the old display cases.
hepsini kaldıracağız şimdi buradan.
Çoğu şeyi. Ve bunları teker teker gidip bunun içine koyacağız. Mesela şöyle bir şey yapabilirmiş. Ya zaten demo ya fazla bir şekilde elimize alabilir. Ya 4-5 tane mesela, neden bir insan 4-5 tane çöp poşetini eline alamıyor mu? Alabiliyor. Ya 4-5 tane alabilseydik ya da fırlatma olsaydı Gas Station Simulator'daki gibi. Ben bunları sürekli buradan fırlata fırlata en son hepsini koyardım. Yani bana buradan ne diyor biliyor musun? 2 ve bunu da elimden bırakamıyorum bu arada. 1, 2, 4, 6, 8, 10 kez elimdekiyle beraber 11, 3 tane falan attık. 14, 15 kez beni o çöp kovasıyla müzenin içine gidip götürüyor mesela. Bu benim çok da hoşuma gitmeyen bir şey. Keşke bunun için daha güzel bir çözüm bulsalarmış size ama burada tamamen oyunu göstermek için buradayım. Oyunun temelini göstermek için buradayım. Şimdi burada görselleri güzel bu arada. Görsel olarak bir şey demiyorum oyuna. Zaten çoğu herhalde şu an yakında çıkacak o erken erişimdeki Steam'deki oyunların erken erişim festivali mi? Yeni çıkacak oyunlar festivali mi ne bir şey var şu an mesela Steam'de. Oradaki oyunların 5-6 tanesini yapan firma bu oyunda sahibi. O konuda yani grafikler zaten hepsi birbirine benziyor. Oyunların mantıkları birbirine benziyor. Bu adamlar fena para kıracak %100 bir şekilde. Çünkü bu oyunların hastası çok. Bunlardan biri de benim. Böyle bir simulator oyun gördüğüm zaman, böyle bir management oyun gördüğüm zaman direkt yapışıyorum, atlıyorum. Ama artık bu demoların çıkması güzel oluyor. Çünkü demoya bakıyorum. Ben bu oyunu almam abi diyorum.
The chances of opening the
Yeah, I look for it
Can what?
Tamam tamam tamam.
in the workshop.
Tamam, diyor ki buradan şimdi ilk şeyimizi yapacağız.
My grandson managed to switch you at the hospital.
Bana diyor ki body shield yap diyor. Helmet'ı fixleyelim. Bu mevzu şu. Şimdi gördüğünüz gibi helmet paslı bir helmet. Bunu alıyorum. Buradan hop. Bunun pasını bir güzel alıyorum. Abi bu sana var ya bir şey hissi veriyor. Bir şey yaptığın hissini veriyor böyle. Bir başarma hissi veriyor. O kadar güzel ki. Buradan böyle güzel güzel böyle arkaya çevirelim. Buradan hop. İlk önce kenarlar yapılır. Sonradan ortaya doğru gidersiniz. Bunun mevzusu budur her zaman. Şöyle uç kısımlardan başlayalım. Abi çok keyifli. Ben bunu şu an yaparken keyif alıyorum. Bir şey boyuyormuşsun gibi oluyor. Bunun bir yüzdesi var. Şu an mesela %58'de. Bunun iç kısmında yapıyoruz. Şu an %58'deydi. Kaç olmuş? %67 olmuş. Yani %100'ün tamamlamanıza gerek yok. Yani %100'ün tamamlayacaksınız ama %100'de tamamı olmuyor zaten. Biraz boş kalıyor. Oyunun %100'üne göre değişiyor yani bu. Şuradan da alalım. Bak %91'de şu an. İç kısımları da yapıyorum.
%100'ünü tamamladık. Şimdi bunu alıyorum ve bunu boyuyorum. Bir helmet rengine boyayacağım şimdi bunu. Tabii bunun daha fazla varyasyonu gelir mi? Evet, varyasyonu vardır daha fazla. Çünkü bu şu an helmet en kolayı. Yani sana şu an aslında işte tutorial, bu oyunu öğretiyor yani adam. Bir de şöyle garip ışık vurmasa çok daha hoşuma gidecek. Çünkü görmüyorum yaptığım şeyi. Mantık olarak güzel bir oyun. Bu oyunun mesela bunun demosunu oynasam, şu an oynadığımız gibi aslında oynasam değil, demosunu oynuyorum. Yani bu oyunun bana göre değeri 20 liradan fazla değil. Oyun mantığının değeri 20 liradan fazla değil. Ama bu oyun Türkiye'de kaç liraya çıkar bilmiyorum. Belki 40-50 liraya çıkabilir. Genelde böyle bir 40-55 lira aralığında falan çıkıyor böyle şeyler. Ya onu göreceğiz artık. Şu yakın zamanda zaten bunlar satışa çıkacak. Hani tamam, full sürümü çıkacak oyunlar. Hep beraber göreceğiz bunların ne kadar çıkacağını. Ben zaten size onun haberini veririm. Bakın şu oyun. Bak şimdi bunu yaptık. Şimdi arada body var. Bunlar zaten yapılmış. Eye shield falan okey. Body'yi yapmak bir tık daha kolay. İlk önce dediğim gibi kenarları hallediyorsunuz. İlk önce kenarlar her zaman kenar yapılır. Buradan bak uçuyor. Gördün mü? Bak mouse'u buradan dışarı taşırdığım zaman çekiyor dışarıya. Şimdi yavaşça buraları orta kısımlara doğru yapıyorum. Çok keyif verici. Tek sıkıntısı ne biliyor musunuz? Parmaklarınız aşırı ağrıyor. Basılı tutmaktan, bir şeyler oynatmaktan falan. Benim parmağım bayağı ağrımaya başladı şimdiden. Ya bu oyunun tahmini oynanış süresi bana göre toplam 6-7 saat falan. Daha fazla oynanır mı bilmiyorum. Tabii oynayan arkadaşlar olabilir. Bu çünkü bu türden aşırı keyif alan insanlar var arkadaşlar. Yani bunlardan biri de benim ama o kadar uzun vadeli bir keyif değil benimki. Anlık olarak günü kurtarıcı bir keyif oluyor benim için. Şöyle bir silelim. Pasını alalım. Pasını geriye, dandikliğini alalım. Buradakileri de alalım. Gerçekte bu işi yapar mıydım? Evet abi, çok isterdim hatta yapmayı. %100'ünü doldurmak istiyorum. Nerede bunun yüzde şeyi? Kenarlardan alalım. Tamam, %100'ünü doldurduğum zaman şu an benim için ideal. Bir dış kısımdan başlayacağım yine. İğrenç ışık vurmasa çok sevineceğim ama. Şöyle. Bunu böyle bir düz boyayalım.
Bu mesela bunların ikisini de yapıp, of, parmağım ağrıyor. Bunların ikisini de yapıp sonra bunları Car Mechanic Simulator mekaniğiyle, yani vidalama yöntemiyle vesaire birleştiriyorsunuz ve bunu sergiliyorsunuz. Benim anladığım kadarıyla o insanlar geliyor, sonra para kazanıyorsunuz gibi bir şey mi oluyor anlamadım. O kadar oynamadım zaten. Şu helmet'i yapıp bıraktım. Oyunun video çekmeden önce oyunun mantığını ve oynanışını anlamak için bir tane oynuyorum. Bu yarım saatlik bir süreç oluyor bu oynadım. Video süresi kadar bir şey oynuyorum. Sonrasında videoyu açıyorum ve size olabildiğince güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Değişik değişik oyunlar. Çok kötü oyun olursa mesela indirdiğim birkaç oyun daha vardı. Onu açtığım gibi 2 dakikada kapadım. Onların videosunu yapmıyorum. Çünkü bu kanalda sevmediğim ve benim de aslında birçoğumuz aynı kafadayız oyunlar konusunda. Sizin de sevmeyeceğinizi düşündüğüm oyunların videosunu yapmıyorum. Çünkü ne gerek var? Hani şey olmasın, kalabalık, boşuna kalabalık yaratmasın. Yaratacaksa güzel bir kalabalık olsun abi. %99'da yine. Ama madem pasın üstüne alabiliyorsun, biz niye ilk önce şey yapıyoruz? Heh. Of, yoruldum. Şimdi Assemble'la birleştireceğiz bunları. Bak, bunu alıyorum. Buraya ittiriyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musun? Ben bunu çok aramıştım. Salak ki bana bunu da burada şu plakayı alıyorum. Buraya takıyorum. Abi çok kötü oldu bu arada ya. Bu plakayı da bak. Bu tam Car Mechanic Simulator muhabbeti bu arada. Şu çiviyi alıyorum. Hop, içine geçiriyorum. Bu ne demek biliyor musun? Hani bir şeyler yapma hissini sana vermek istiyorum diyor aslında oyun. Tamam, buradan sonra tam bitti herhalde bu.
Excellent!
Tamam.
Grandpa, your turn. Get to give.
Very.
I see. Should I bring a few beers?
Tamam. Give me another exhibit. Yani başka bir şey yaptırıyor şimdi bize aynı zamanda. Şimdi ne yapmak istiyorsun diyor. Ben bunu yapmak istiyorum. Bunu fix demek istiyorum mesela. Farklı bir şeyimiz. Bu da yakınlaştırabiliyorsunuz bu arada. Bunu yapalım. Ya gerçekten sıkıldığınız zaman açıp böyle hızlı hızlı zaman geçsin mantığıyla oynayabileceğiniz bir oyun. Çok sıkıldım. Ulan ne yapsam ne yapsam, hadi şurada biraz bir şeyleri restore edelim. Bir renovation yapalım hesabı. Bir oyun. Ama dediğim gibi hani çok da öyle uzun soluklu oynanılacağını düşünmüyorum. Ama nice bir oyun yani. Zaten oyunu sevmesem, oynanamayacak durumda bir oyun olsa kesinlikle ama kesinlikle videosunu yapmam dediğim gibi. Gerek bile yok o tür oyunların videosu.
Birazcık şu ışık versiyonu ya. Işık beni biraz üzüyor. Tepemizdeki ışık kaynağı biraz üzüyor beni. Çok parlatıyor bazen. Anlamıyorum çünkü neyi yaptığımı. Böyle güzel bir parlatalım bunu. İç kısmında bir şey yok ama %98 şu an bu. Yapmadığımız bir yerler var. Güzel güzel yapalım. Tamam, şimdi bunu alıyorum. Bunu da salak bir renge boyamayacağız umarım. Bunu daha koyu bir renge boyuyorum diğerine göre. Parmaklarım. Of, parmaklarım şey oluyor ya. Gerçekten ağrıyor şey. Bu biraz da tutuşunuzla alakalı olabilir. Mouse'u nasıl tutuyorsunuz? Benim çünkü yüzük parmağımla serçe parmağımın şu kısımları ağrımaya başlıyor. Ben herhalde daha buna uygun tutmuyorum mouse'u yani. Şöyle bir boyayalım güzel güzel. Araları da boyayalım. Güzel oldu he bu arada. Dediğim gibi bu işi yapmak isterdim gerçek hayatta. Ama hiç, hiç anlamam böyle şeyler. Restorasyonmuş. Genel olarak zaten bizim ülkede de restorasyon nasıl yapıldığını biliyorsunuz. Pimapen falan takıyorlar anasını satayım kaleye. Az kaldı. Yapalım. Oo. Altın rengine boyuyor. Tamam. Of. Bunu neyle assemble'layacağız? Tamam. Bunların hepsini tamamlamam gerekiyor şu an. Tamamlayalım. Mesela panzer. Oo, güzelmiş ha. Hepsi ok bu arada. Ha, sadece assemble'layacağız bunu mesela. Hepsi ok. Tamam, bunu alıyorum. Buraya hop geçiriyorum. Bir füze yapıyoruz. Bunu alıyorum. Hop buraya yerleştiriyorum. Bunu alıyorum. Hop bunun üstüne yerleştiriyorum. Ve işim Bitmiş oluyor. Tamam. Şimdi bunda sıra. Bunda hepsi ok. Aa güzel. Bunların da hepsi ok. Sadece assemble'layacağız bunda. Görmüyorum ki oğlum. Bana göreceğim şekilde tutsana şunu. Hop buraya yerleştiriyorum. Bunu tutması için bir vidam var burada. Bu vidayı yerleştiriyorum. Dönerek geliyor vida. Bunu da contayı da yerleştirdik mi? Bu da tamamdır artık. Yok.
Well done! We are taking small steps that
Yes, I can.
Bu diyaloglar çok saçma olmuş.
Come on, fast. Very funny.
Start with the largest display case. Set it up. Yani bunu nereye koyayım ki ben onu? Bunu buraya koydum. Bunu buraya koydum. Bunları böyle bu şekilde dizerim ben. Aa, ben bunların uzaklıklarını görmüyorum ki. Bu biraz kötü olmuş. Ben bunun düz mü duruyor, yamuk mu duruyor bunları görmeden. Benim zaten bir simetri hastası olduğumu biliyorsunuz.
Well done!
Oha ne çabuk lan.
Yeah, they said the same about Stalin.
Allah kahretmesin.
We are still missing exhibit.
Yeah, and that's it. I don't remember anything else. I have a computer to remember that stuff for me.
Şimdilik böyle dursun. Vay, bunu buraya koydu bak. Grandpa.
I can't get in. The computer asks for the password. Grandpa?
Space.
Password, I don't remember. I have a computer to...
To remember that stuff.
Hadi be, bak Space'te geçmiyor şu an.
Password consists of 4 letters. Easy.
Or numbers. Or 4 special characters. I don't know where to start searching for a password.
Nereden bulacağımı bilmiyorum. Bu special karakter mi işliyor yoksa şey mi?
During the first renovation, Grandpa was very careful not to damage the vertical roof supporting beams in the main hall.
Of. Şu an geçemiyorum bunu. Was very done is vertical roof supporting beams and hall. <laughs> Çok kötü ya. Göte bak. Ne oğlum ya. Çok saçma resimler.
E E L Ella. Ella mı acaba? Ella'yı bir deneyelim. Yep. Bu neymiş lan? Here. Bir dakika. Grandpa'ya bak sen ya. Oğlum şu bir çık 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 önümden ya. Bu kadın niye var ya? Documents'leri görmüyorum. Neyse şu shutdown yapabilir miyiz lütfen? O new folder falan açalım. Bir dakika, bir şey gösterdi bize orada.
Beautiful piano.
Vay.
Will you?
We'll see.
Tamam, şu kamerayı bir restorelayalım. Hepsi ok mu bunların? Tamam, assemble diyeceğiz sadece. Oo, bayağı büyük bir şey verdi bize şey için. Bayağı sıfırdan yapıyormuş gibiyiz şu an. Ama birkaç tanesini de yapsaydık be abi ya. Bir de bu kadar sürekli böyle kamera hop geliyor, hop gidiyor. Buna hiç gerek yok abi. Hiç gerek yok. Bu zaman kaybı tamamen. Ben böyle pat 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 yapayım yani bunu. Tamam. Okey. Kamera yapmak bu kadar kolaysa biz de yapalım. Ya görmüyorum ki salak herif ha. Bakalım. Ben bunu kapattıktan sonra mesela içine başka bir şey koyamayacağım ki. Ben anlamıyorum ne yaptım. Ben göstermiyorum bile ne yaptım. Bu mu? Tamam. Çok garip. Ya bir mallık var. Ya bu mu? Bak görmüyorum ki ben onu mesela. Bana onu göstermesi lazım oğlum. Ben onu görmüyorum. Ben şey miyim anasını satayım?
Tamam. Yaptım Grandpa.
Great! I think.
That's
Oh, I was carrying two beers from the store and I fell over.
<laughs> Çok güzel bir şey.
Oh, I don't have any more money left for another one.
<clears throat> Tamam. Mesela şu an şimdi ne olacak? <clears throat> Bir ona bakalım. Anladık. Bitti mi demo bu mu yani? Argus C3 1943 popülermiş bilmem demiş. Tamam tamam geç. Bu ne ya? Bunu kim giyiyormuş oğlum? Hangi salak giyer bunu ya? Orta çağda böyle bir şey mi vardı? World War'da giydikleri şeye bak salak salak. Çok güzel bir şey bu arada. Almanların Alman kaskı, German helmet. Evet, tamam. Demosu bu kadarmış. Diyor ki tebrikler diyor. Demoyu tamamladın ve müzeyi kurtardın diyor. <clears throat> Bundan sonraki süreçte oyunun sana sunacakları müze management, yani müze management, müzeyi manage'leme, yönetme kısmı, daha fazla içerik ve müze renovation'ı. Creating exhibitions, bu yaptıklarımız organize edebiliyoruz ve evet, developing yapabiliyorsunuz. Bir şeyleri ya, tam olarak işte bunların Türkçe karşılığı çok sinir bozucu. Yeni binalar falan alabiliyorsunuz. Yeni buildingler. Ama bu o kadının mevzusunu hala anlamadım ben. Ama <clears throat> oyunu kısaca özetlemek gerekirse güzel mi kötü mü bakımından <clears throat> yani sizi 4-5 saat yani ya da gün içerisinde 2 saatinizi 3 saatinizi rahat böyle bir şeye harcayabilirsiniz. Harcatır yani. Çünkü daha demin de izlediğiniz yaptığınız şeyler 3-4 parça bir şey yaptık. Yine bir 25 dakikamızı aldı yani gördüğünüz gibi. Bir şeyleri renovation yapmak o kadar da kısa sürmüyor. Ve tabii ki bir sürü şey hani müze yönetme kısmı işin içine girince belki NPC'ler olacak. Para kazanacaksın. Bilmem ne bir şeyler olacak falan. Belki ilgi çekici olabilir. Ben bunun full versiyonunu alır mıyım? Almam. Biraz daha fiyatına göre değişir. Şimdi dediğim gibi bence bana göre 20-25 liralık maksimum bir değeri var bu tarz oyunların. Yani çünkü bunlar ne bileyim Witcher gibi, Dying Light gibi, Yani Days Gone'dur, Resident Evil gibi bir sürükleyici, seni böyle 30, 40, 50, 60 saat kitleyecek bir şey değil. Yani bunların abi bunlar 5-6 saatlik çerezlik oyun dedikleri mevzu var ya, bunlar o. O yüzden yani 25 maksimum 30 liralık bir değeri var benim gözümde bu tarz oyunların. O kadar da 10-15 diyecek kadar değersizleştirmek istemiyorum. Çünkü yani ben de bu tarz modellemeleri yavaştan böyle yapmaya çalıştığım için mesela şu çekicin modellemesinin bile aslında bir saat falan sürdüğünü biliyorum. O yüzden yani düz bir çekiç yani ondan bahsediyorum. Ve şu camı yapma bilmem ne yapma falan. Ya zor işler bunlar, emek isteyen şeyler. O yüzden yani o kadar 10 lira demem yani bu tarz işler. Her şeyin içinde bir emek var sonuç olarak. Ama 30-35 liradan da fazla verilmez. Öyle diyeyim size. Siz de bakabilirsiniz. Steam'de şu an demosu zaten beleş. Yakın zamanda çıkacak oyunlar şeyinde duruyorlar. Bu inceleme de böyle. Videoyu beğenirseniz, yorum atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın efendim. Bye.